Takipçilerimle atladığımız etkinlikte nasıl hayatta kalıp tek başıma etkinliği alıyorum, buyurun izleyelim. Buraya atlamıştım ama çok kalabalıktı, hemen silah bulmam gerekiyordu. Meğerse yanıma adam gelmiş, görmemişim bile, gitmişim önümdekine oynamışım. O ara Mustafa kardeşim birini bayıp çekti ama bizimkiler yaprak dökümü gibi bir bir gitti yala. Bizimkilere gitmeden bu önümdeki beleş leşi alıp bu X suitliği alana kadar da bizimkileri çektiler. Yapacak bir şey yoktu, tek başıma kalmıştım, önümden de gelen vardı. Baktım alamayacağım, geri çekildim, üzerime gelmesini bekledim. Tatak tatak tatak. Bunu güzel bir şekilde aldıktan sonra çevreme bakındım, pozisyon olarak çok kötü durumdaydım.
Mermi buldum abi.
Nereye gitsem diye düşünürken birden biri bana sıkmaya başladı. Tatak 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 tatak. Çekmeye çalışmak baymaktan daha zor oldu.
Tamam, onu da aldım.
Kitle yoktu, arkamdan sıkan vardı, sığır beni hadi görmüyor, üstüne bir de duymuyor. Burada bana denediler, şansıma mermiler de isabet etmedi yala. Anlaşılan abdestte yine kuru yer bırakmamışım. Mermi de yoktu ve karşıdan ayak sesleri geliyordu.
İstek
Umarım ses vermeden bu A K M'yi mermilerle beraber alabilmişimdir diye düşündüm. Önümden de Uzi'yi çektim, şimdi de kit bulmam lazımdı ama karşıdakiler soldan geliyordu. Canım götümde bızıklıyordu, hiç ses vermeden gitmelerini bekledim. Yeteri kadar uzaklaşmalarını bekleyince ses de vermemek için zıplayarak kit arayışına girdim. Arkaya baktığımda onlar birbirlerini yiyip bitiriyorlardı. Aslında kitim olsaydı ben de onlara dalabilirdim. Normalde ihtiyacın olmasa buralar kitten geçilmez.
Kitim yok.
Neyse ki soldan oynayıp bu sandıktan kit bulmuştum. Aynı zamanda düşündüğüm gibi olmuştu, onlar birbirini yemişti, benden hariç bir kişi daha kalmıştı. Can bastıktan sonra buraya geldiğimde son kişinin de sesini almıştım. Gel bakalım Victor Fırat Gaming'e. Tatak tatak tatak. Tatak tatak. Aha bir de Fury'miş. Ne sövüyordur şimdi var ya, kulaklarım çınlamadı desem yeri var. İşte bu şekilde etkinliği tek başıma ele geçirdim, bir beğeni alırım artık.